Eski Antakya sokaklarına gelenler bunu hissederler. Bizim sokakların bir büyüsü vardır, bir ruhu vardır. Yani duvarlara dokunun, size bir şey anlatmaya çalışırlar. Burada da e, özellikle ben aşağıdaki odada ya da avluda böyle duvarlara dokunduğumda böyle bir şey, o aile sıcaklığı, aile birlikteliği, e, onun duygusunu alıyorum. O, o da beni inanılmaz motive ediyor. E, altı çocuk büyümüş bu evde, düşünebiliyor musunuz? Şimdi koca koca villalara ruhlarımızı sığdıramazken şu kadarcık bir mekanda altı tane çocuk büyümüş. Yakup amcayla Victoria teyzeyle konuştuğumuzda Müslümanların bayramı biterdi, Hristiyanlarınki başlardı, Hristiyanlarınki biterdi, Musevilerinki başlardı. Sürekli böyle bir sokakta bayram coşkusu olurdu diye ondan bahsederlerdi. Ya düşünsenize o devirde büyümeyi, o devirde çocuk olmayı, e, Kurban Bayramı bitiyor atıyorum, yoğurtu başlıyor ya da yumurta bayramı başlıyor. Güzel duygularla büyümüşler, şanslı, şanslı insanlarmış. Yani çok özendim ben onu anlattığında. Şimdiye baktığınızda değişik hayatlar ama güzel hayatlar. Sıcak, aile sıcaklığının olduğu hayatlar.